Babanın son öğüdü. Bir adamın 12 erkek evladı varmış. Yıllarca çalışmış, didinmiş, evlatlarını yetiştirmiş. Evlatlarına iyiyi, doğruyu, güzel ahlakı aşılamaya çalışmış. Ne yazık ki oğlanlar sürekli birbirleriyle didişiyorlarmış. Elbette ki kimseye kalmayan dünya ona da kalmayacakmış. Baba hastalanıp ölüm döşeğine düşmüş. Evlatları babalarının başından bir an olsun ayrılmıyor, bir ihtiyacı arzusu olursa yerine getirmek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. Ancak birbirleriyle didinmeden de duramıyorlarmış. Baba içlerinden birini çağırıp kardeşlerini toplamasını istemiş. Kısa sürede 12 evlat babalarının başına toplanmış. Baba her birinin bahçeye çıkıp birer tane odun getirmesini istemiş. Odunlar ne çok ince ne de çok kalın olsun demiş. Evlatlar babalarının isteğine bir anlam veremese de bahçeye çıkıp birer tane odun bularak getirmişler. Tam ihtiyar adamın istediği gibi. Ne çok ince ne de çok kalın. Baba bir de ip isteyip 12 evlattan gelen 12 odunu üst üste koyup birbirine gücü yettiğince bağlamış. Şimdi demiş, söyleyin bakalım bunu hanginiz kırabilir? Evlatlar sırayla birbirine bağlı bu odunları kırmayı denemiş. En güçlüleri de kendisini en sona saklamış. En güçlüleri de odunları kıramayınca baba o odunları geri verin bakalım beceriksizler demiş. Odunları alıp tüm gücünü toplayarak yatakta doğrulmuş. Odunları bağlayan ipi çözüp hepsini teker teker kırmış. Evlatlar içlerinden bu şekilde biz de kırardık diye geçirse de babalarına olan saygılarından dolayı ses çıkaramamışlar. Baba saygıyla kendisine bakan evlatlarını teker teker süzüp son öğüdünü vermeye başlamış. Bakın evlatlarım, sizi her anlamda iyi birer evlat olarak yetiştirdim. Ama şu birbirinizle geçinememenize çok kızıyorum. Odun meselesine gelince, odunları bu şekilde biz de kırardık diye düşündünüz değil mi? Evlatlarım, hayat bir sınavdır. Bu da size babanızın son sınavıydı. Gördüğünüz gibi birbirine bağlı odunları en güçlünüz bile kıramadı. Ancak odunları çözünce ne de kolay kırıldılar değil mi? İşte siz de hayatta bu odunlar gibi birbirinize tutunursanız sizi kimse kıramaz. Ancak birbirinize sahip çıkmazsanız ipi çözülen odunlar gibi teker teker kırılırsınız. İşte bu babanızın size son öğüdüdür demiş. Evet arkadaşlar, böyle değil midir? Birlikten kuvvet doğar demiş eskilerimiz. Eğer biz birlik olursak, birlikte hareket edersek, inandığımız şeylere birlikte sarılırsak, değerlerimizi birlikte yüceltmiş, birlikte yükseltmiş oluruz. Bize kimsenin gücü yetmez. Hele hele şu zor zamanlarda bize düşen yine birlik ve beraberlik içinde olmaktır. Bize bizden başka dost yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yok Artık gecenin hikayesini sundu.